Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün iki bin yirmi üç futbol oynuyoruz. Sizi eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar bugün futbol oyunu oynayarak. Yavaştan oyuna geçelim arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için arkadaşlar biraz utanıyorum.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Ama ileride size alışacağım arkadaşlar.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini dört gözle bekliyoruz.
Video çeke çeke siz de büyüyeceğiz arkadaşlar inşallah. Discord sunucusu açıp açıklamayı koyacağız arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Editörümle birlikte. Yavaştan oyunu oynayalım arkadaşlar.
Topu kendi aldı.
Editörümün de YouTube kanalı açıklamada var arkadaşlar. Hayır, çok kötü oynadım arkadaşlar ya.
Out atışı.
Hop.
Bu oldukça iyi.
Simons koç. Koş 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 koş. Koş koş koş. Arkadaşlar ceza sahasına girdiler, aferin.
İyi bir fırsat.
Merason ver ona. Nasıl tutamıyorum Merason topu ya. Adam ortaya açacak. O.
Ara pas.
Yasin, Yasin ver lan topu. At. Arkadaşlar yedik.
Gol!
Vallahi yedik. Çevirmemiz lazım.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Oo, adamların oyuncusu çok iyi. Arkadaşlar adamların oyuncusu çok iyi ya. yetmiş iki C F. Bizimkiler emekli. Yaşlı hepsi.
Tekrar. Kısa pas.
yetmiş iki C F Adana burası. Koş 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 koş. Taner'in ayağından alırsın. Taner de lastik gibi aldı.
Bu bir köşe atışı.
Arkadaşlar küfürleri keseceğiz zaten. At var mı diye.
Şut!
Oo, tamam, evet.
Bu bir out.
Şöyle atalım topu.
Kısa pas.
Koş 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 koş. Koş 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 koş, pas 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 pas. Vur vur vur, sen vur.
Şut! Köşe atışı.
Ya arkadaşlar şunların yaptıklarını görüyor musunuz? Gol girecek diye dışarı attılar topu. Şimdi ben köşe vuruşunda nasıl çarpıyorum görsünler bu oğlum. Hadi. Bırak sana. Niye verdiler bu topu? Jensen nerede? Jensen iyi atardı bu topu. Ya Allah. Adamların kalecisi.
Gol!
Oo! Kendi kalelerine gol attılar arkadaşlar. bir bir oldu.
Harika vuruş, güzel gol.
Bu maçı alacağım arkadaşlar net.
İşte top geliyor.
Gerizekalılar ya.
on numara gidiyor arkadaşlar maç.
Topu kendi aldı.
Ver pas ona.
Topu kendi aldı.
Ver pas ona. Ver. Ver. Şut çek. Oo, çok yukarı kaldırdık ya.
Top çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Böyle olursa biz zor gol atarız. Berabere bitsin bari de ligimiz düşmesin.
Uzun pas.
Alper ver bakayım topu. Ya Roya da yapacağın işi var ya. Bizim adamı düşürüyor ya.
Kısa pas. Topu kendi aldı.
Ver topu. Kaleye dön. Harun'a bak be. Kalecinin ismi Harun muymuş ya? Türkler saldırmış artık arkadaşlar artık futbol cemiyetine. İngiliz kalmamış.
Kısa pas.
Valla Türkler daha iyi oynuyor. Tarro, Tarro koş. Tarak gibisin yavrum. Koş. Koş al al al. Selim sal.
Kısa pas.
Koş. Messi Deniz koş. Koş. Koş.
Topu kendi aldı.
Arda vururdu ya Arda.
Maçın ilk yarısı bitti.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda hangimiz? Arkadaşlar ilk yarı böyle bitmiş arkadaşlar. Yarı yarıya zaten. Ama Samsun daha iyi oynuyor karşı takım. Şimdi oyuncu değiştirmeye gerek var mı? Hunter'i sokalım defansa. Yani fazla bir değişikliğe gerek yok zaten.
İkinci yarı başlıyor.
Hastayım arkadaşlar. Sesim kötü gelebilir.
Kısa pas.
Bir de ilk videonun heyecanı var arkadaşlar. Saçmalayabilirim, kusura bakmayın. Videolar attıkça zaten gelişeceğime ben de inanıyorum.
Kısa pas.
Kendi kalemize pas atalım. Tut şunu.
Topu kendi aldı.
Sen ona at. Sen de ona at. Ona at.
Topu kendi aldı.
Koş sen. Koş. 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 Hadi. Hadi. Yok ya. Adamlar uzaklaştırıyor arkadaşlar. Çok iyi.
Topu kendi aldı.
Yani gol atmak zorlaşıyor o yüzden.
Kısa pas.
Of. Oyuncu değiştirelim arkadaşlar en iyisi. İlk altmış dakikaya da girdik zaten. Arkadaşlar bu futbol oyunu olduğu için her zaman bir ellik video atacağım için videolar kısa olabilir.
Kısa pas.
O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah sizi eğlendirmişimdir arkadaşlar.
Kısa pas.
Stilimizi değiştirelim.
Pas.
Şut.
Yok ya.
Offside. Pas biraz gecikti.
Futbol oyununda ciddi olmamız lazım. Üç tane karakter mi değiştirdik ya?
Rakip serbest vuruş kazandı.
At pasını.
Bu oldukça iyi.
At. Hadi.
Harika bir şut.
Of ya. Of.
Bu iyi out.
Arkadaşlar karşı takımın kalecisi çok iyi. Bizim kaleci topu tutunca topu bırakıyor. Top başka yerlere gidiyor. İyi bir kaleci olsa zaten kenar mahalleden aldım.
Kısa pas.
Pazardan aldım onu. Merason koş Merason. Hadi Merason. Hadi Arda.
Ara pas.
Topu yaklaştırmayın.
Out atışı.
İlk direkt oh oh. Avutu çıktı be. Sola mı atalım? Şuraya atalım şuraya.
Çok güzel uzun pas.
At pası.
Kısa pas.
Geç şuna. Aynen. Arkadaşlar böyle oyunları seri yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Kısa pas.
Sevinirim like atarsanız arkadaşlar.
Köşe atışı.
Köşe vuruşu geldi yine arkadaşlar. Bana sorarsanız maç berabere bitecek arkadaşlar.
Çok güzel uzun pas.
Hadi. Kafa! Gol!
Gol.
Helal olsun sana be.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. Tekrar. Kısa pas.
Hayır, hayır ne olur. Helal lan Harun sana be. At topu. dört dakika uzatma vermişler. Abi ben saymıyorum ya. Gol atacaklar.
Şut.
O gol girerse ben ağlarım ha. Yes arkadaşlar kazandık ya. Oh be.
Çok zorlayıcı bir galibiyet olsa da sonuç buna değer.
Çok zorlayıcı bir galibiyet oldu. Spikerin dediği gibi arkadaşlar. Oo yendik arkadaşlar. Oo Harun falan gelişmiş. Oyuncu kartlarım iyi mi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama düzeni değiştirmem lazım arkadaşlar. Değişik bir düzen yapalım. Diğer videoda öyle oynarız arkadaşlar. Şu çok güzel arkadaşlar değil mi? Şimdi ayarlama yapalım. Şimdi bu adam C F arkadaşlar. Bu adam, bu adam da C F.
R B buraya gelir. Buradan R B'nin yeri neresi bu? Sen nerede oynuyorsun? Seni buraya alırsak da sıkıntı. Tamam, B M burada oynaması lazım işte. Merosol niye arkada? Merosol'u önüne almamız lazım. Merosol'u alalım arkadaşlar. on numara oldu. Tam kale, insan gibi, robot gibi şey yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Abone, abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videom olduğu için çok kötü konuşmuş olabilirim arkadaşlar heyecandan. Ve hasta olduğum için de zaten iyi söyleyemiyorum kelimeleri, kusura bakmayın. Dediğim gibi abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.